Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar. yirmi beş Ocak bir Şubat haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum sevgili Kova burçları. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli geçirin. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzel niyetler önünüze düşsün. Niyetlerde bu hafta neler var ya da Kova burçlarını kahve falında neler bekliyor? Hemen şöyle bir açalım. Bakalım neler var falınızda. Şöyle bir alan çıkmış arkadaşlar. Şu yüreğe bakar mısınız? Şöyle yapacağım ama açamam. Flash açayım diyecektim de şuradan belki görünür mü? Bir şey içinizde böyle sizi yaralayan bir kişiyle alakalı bir konu var. O ortaya çıkacak. Aşk, ilişkiler, hane arkadaşlar, şu gördüğünüz alan. Şu yukarıdaki çivi ya da iğne gibi şeyi görüyorsunuz herhalde. Burası maddi kaynaklar, çalışma hayatınız dediğimiz alan. Burası da gördüğünüz gibi böyle güzeliyle, uğraşıyla konular konular diyeceğimiz bir hafta. Şimdi şu şuraya geleceğim ben tabii ki. Burası aslında ana konu diyebilirim. Hafta başı e, aslında elinizi bir konuya bulaştırıyorsunuz. Yani bu haneniz, yakın çevreniz, ilişkiniz, birliktelikler, e, sevgilinizle, eşinizle olan konular dediğimiz alan ve burada kalp ters dönmüş görsellerinde çıkıyor. Yani aslında ortada bir konu var. Karşınızdaki kişi kaygılı, yalnız bu arada gergin, sinirli öyle de olabilir. Yaşanmış olan bir konu, bir mevzuya el uzatmış görsellerinde çıkıyorsunuz. El uzatmak aslında bu işin içine girelim hadi bakalım demek gibi bir şey. Şimdi bakın burada bir kişi var ve yanında da bir kişi sanki kulağına bir şeyler söylüyor. Şimdi bu kişinin karnı şişmiş. Bu sizsiniz arkadaşlar. Altta da bir M ya da N harfi var. Aslında bazı şeyleri duymuş, hissediyor da olabilirsiniz. Duymuşsunuz. Bir şeyler var ortada. Şimdi bu karşınızdaki kişi, bu el attığınız, huzursuz olan kişi kimse, bu bazen çocuğumuz ya da işte anne baba ile alakalı kuzenimiz, yakın çevremizdeki bir kişi de olabilir. Hani susuyorum ama hani artık bu hafta sona geldik diyeceğiniz bazı konular gündeme gelecek arkadaşlar. Ayaklar yere basmıyor. Bu basmaması demek aslında e, bulunduğunuz yerde kendinizi huzurlu hissetmiyorsunuz. Bir şeyleri kafanızda oturtamıyorsunuz. Bunlar oturmadığı için de aslında biraz gergin görsellerindesiniz. Özellikle salıdan itibaren e, bu kişiyle karşılıklı konuşma demeyelim, biraz çatışma durumu olacak. Şimdi bu kişi arkadaşlar bir şeyin arasında sıkışmış kalmış.
Eşiniz mi bazı konular arasında sıkışıp kaldı? Çocuğunuz mu? Babanız mı? Anneniz mi? Kimse. Bu kişinin böyle kafasının içerisinde vızır vızır konular var. Onun da kulağına kulağına konuşan birileri, alttan alta da dolduran birileri daha var. Ve siz burada sanki arayı, e, arada iki konu, güzel konu, iki öpüşen insan da var çünkü. Birbirini seven, burada bunu da diyebiliriz. Ama sabır ettiğim konularda işte geçmişten aldım, bugüne koydum, hadi şunları çözelim dediğiniz bir süreçtesiniz. Şimdi buradaki bu çivi görselleri aslında iğneleyici konuşma, iğneleyici söz, bazı hani böyle çivinin tahtadan çıkması, bir şeylerin oynaması, bazı dengelerin oynaması anlamına da gelir. Hanede bazı konular ortaya çıkacak ve bu çıkan konularla birlikte bazı dengeler aile içerisinde değişebilir ya da bu karşınızda sizin toparlamaya, çözmeye çalıştığınız, sabır ettiğiniz kişiyle alakalı konuları önünüze dökersiniz. Bunlarla böyle bir hafta ortasından hafta sonuna kadar uğraşırsınız arkadaşlar. Neden uğraşırsınız diyorum? Çünkü çivi aslında e, aynı zamanda karşınızdaki kişinin dilinin sivri olduğunu da, can yakıcı konuşmalar yapabileceğini de gösterir. E, burada sevdiğiniz, değer verdiğiniz birisi olduğunu söyledik. Bu kişiyle iki konuşma net olarak yaparsınız. Bir tanesinden çıkış alıyorsunuz ama bir tanesi olduğu yerde kalıyor. Ha sonuç ne oluyor? Sonuç aslında kontrolü siz ele geçiriyorsunuz. Sırtına binmiş çıkıyorsunuz çünkü. E, bu konu ve bu mevzu neyse arkadaşlar, bakın niyetiniz de dahil hafta sonuna bu konularla alakalı temiz gireceksiniz. Çözmüş olacaksınız. Çünkü sanki sıkışmış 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 artık patlatalım biz bunu da, bu bir an önce boşalsın gitsin biz de rahatlayalım dediğiniz bir hafta olacak. Yakın çevre ve arkadaş da olabilir tabii ki, akraba dediğimiz alanlarda, sevgilinizle alakalı konularda tabii ki olabilir. Sözün özü şuradan şu çıkış olduğu için ve beş rakamı da sevgililerle alakalı da gene aynı şekilde aşk ilişkilerde bir çıkış noktası bulursunuz ama neyi duydunuz, neyi askıya aldınız, neyi içinize attıysanız bu hafta ortaya çıkartıyorsunuz. Ay ben hemen şuradan da bakma peşindeydim de şu şeye geçelim, e, maddi kaynaklara geçelim. Gelelim maddi kaynaklara. Çalışma hayatınız, e, çalışma hayatınızdaki yaşayacağınız konular, para konuları, para alıp verme konuları, ödemeler dediğimiz alan. Burada da taraf, bakın en ana konuyu söylüyorum şimdi kolektif bir fal olduğu için. Bu tarafta birileri var, bu tarafta birileri var ve siz arada sanki elinizi böyle çenenize koymuşsunuz, düşünüyorsunuz hangi taraf olsun. Şimdi e, iş yerinde işinizle alakalı bir seçim yapma durumunuz olabilir bu hafta. Ya da e, bir gene parasal bir konuda e, o mu bu mu dediğiniz bir konu, ödemelerle alakalı onu mu ödeyeyim bunu mu ödeyeyim dediğiniz bir konu ama üstünüz çok temiz.
Burada e, ben hafta ortası özellikle bir karar vereceğinizi bir taraf, ama bugün taraflar da birbirinden çok farklı değil yalnız. E, bir tarafa doğru yöneleceğinizi düşünüyorum. Bir süredir karar veremediğiniz bir konuda oturmuş artık diyorsunuz ki niyetim bu olsun, niyetimde doğru yolda mıyım, bu adımları atacağım. Evet, doğru yoldasınız, attığınız adımlar sizi daha iyi, daha güzele götürecek derim. Şimdi buradan başlıyoruz. Hafta başı itibariyle, hafta başı itibariyle aslında bir kişiyi yanınıza almış, sanki kolundan tutmuş, çekeler haftaya başlar görsellerinde çıkıyorsunuz. Bu hanenizin bir parasal konusu olabilir. Aynı şekilde işinizle alakalı bir arkadaştan destek alarak bir işinizi çözmek anlamına da gelebilir. Ve burada aslında beyaz evrak, temiz konuşma, temiz görüşmelerle çok güzel bir haftaya başlıyorsunuz. Burada pazartesi günü dengeye oturtmaya çalıştığınız, toparlamaya çalıştığınız konularla alakalı güzel gelişmeler ve konuşmalar yaşarsınız arkadaşlar. Hatta bir konu var, E ya da F harfi olabilir, konuşulacak bir kişi olabilir. Bir tik attığınız ve bu konuyu tamamen kapattığınız bir görsel de var. Salıdan itibaren önünüzde bazı yollar var. Bu yollar kısa kısa git gel git gel bir şeyi toparlamak için E, haberleşerek, yalnız burada haberleşme görselleri de var. Haberleşerek bir şeyi toparlamak için gideceğiniz, konuşacağınız kişileri gösteriyor. Kafanızın üstünde gene bir evrak ve kafanızda takılan kanca görsellerinde bir kişi ya da bir grupla konuşma görseli var. Çünkü bir kişi yok karşınızda. Çarşambaya kadar yapacağınız konuşma görüşmelerde hep ikili konuşmalar var. Bu ikili konuşmalar karar verilemeyen bir düzlemi de gösterir. İki kişiyle karşılıklı konu konuşarak bir konuyu noktalamayı da gösterir. Ama bu konular pazartesi demeyeceğim, salı günü başlıyor. Çarşamba günü sanki üzerini böyle çiziyorsunuz. Evet cevabı aldığınız bir süreçte sizi rahatlatacak gene aslında temizlenmiş görsellerinde çıkıyorsunuz. Burada iki kafalı bir kişi var çarşamba günü için. Sanki karşısında durmuş, sizden bir beklenti içinde bir onay mı bekliyor artık, ama böyle yüksek görünüyor sizden. Bu onay değil, sizden bir şey bekliyor anlamına gelir. Sanki şöyle bir olay var çünkü burada. İş yerinde bir kişi bir kişiyle sizi konuşmuş, sonra da gelmiş size bir şey soruyor. So- konu bu aslında. Siz de düşünüyorsunuz, hani sanki böyle unuttuğunuz bir konuyu tekrardan birileri size hatırlatacak. Eski bir iş olabilir. Bir ödeme yapıldı mı yapılmadı mı gibi böyle konular gelecek ama gene önünüz açık. Bu konuların içe üstesinden gelirsiniz görseli var. Perşembe günü bir taş attım kuyuya deriz ya. Sanki bir değil iki kuyuya taş atmışsınız. İkisinden de ses geliyor arkadaşlar. İki güzel at size doğru koşarken görüyorum. Bu e, beklenti içinde olduğunuz bir anahtarla bağlantılı.
E, mal mülk konuları olabilir, evinizle alakalı bir konu olabilir, bir anahtarın içinde olduğu bir kapı açılacağı ve burada iki konuda çok kısmetli olduğunuz bir perşembe cumanız var. E, sanki bir elinizde işi koşuştururken diğer elinizde bu konularla alakalı konuşma görüşme yapacak ama bu konuşma görüşmeler sizi bu hafta özellikle bu konularda çıkışa ulaştırır derim arkadaşlar ki zaten maddi kaynaklar olarak hafta sonuna temiz giriyorsunuz, görselleri de var. Kafanızda ikilemli olan bir kişiyle alakalı konu var. Onu önümüzdeki haftaya atacakmışsınız gibi görünüyorsunuz sevgili dostlar. Gelelim buraya. Ben şimdi buradan hemen teyit alayım. Şunlar nelermiş bir bakalım. Hiç beklediğim gibi çıkmadı tabii. Şu sizin kafanız arkadaşlar. Parasal konular, parasal konular. İşte parasal konular, evde parasal konular. Yarısı bu. Diğer yarısı ne? Ona bakacağız şimdi. Bekliyorum, bekliyorum. Kova tutulmasından neler bekliyorsunuz arkadaşlar? Güneşinizin üstünde olacak. O ev konularında size yenilikler getirecek. Güneş kova olanlar. Ee, yükselen kova olanlar hayatınızda bir takım değişiklikler olacak. Te- çevreye yansıttığınız kimliğinizde bazı değişimler olacak. Bu bazen soyadı değişimi anlamına da gelir. Haberiniz olsun. Ay gene aynı şekilde aslında dürtüsel olarak hayatınızda bazı değişiklikler olacak. Bu da ev konuları gene gündeme gelir. Hangi evdeyse astrolojik olarak. Ee, aslında ben kova tutulmasının, e, mesela benim kendim teraziyim. Terazide olan tutulmalar. E tabii e, açılar riskliyse sıkıntılar da <laughs> getiriyor. Hani hayat öyledir ya, su akıyor ama yani oradan suyun içinden ne çıkacağını bilemiyoruz. İşte o kareler ve yüz yirmilikler bizi iyi ile kötü arasında gene sınavlara sokuyor. Sizin sınavlarınız biraz yoğunlaşır arkadaşlar, onu demek istiyorum. Şimdi ailede evet, yani buradaki gördüğüm tartışılan bir konu, bir değil üç konu ve bunda aslında gene çekiştirilen bir konunun önünüze düşmesi, e, inat edilen bir konunun önünüze düşmesi ve bu konularda tartışma yaşayacağınız bir kişi burada da var arkadaşlar. İş, güç, para konuları burada daha rahat görsellerde çıkmış. Ee, gene aynı şekilde aslında hafta başı mesela para gelmesini bekleyenler için hafta başı balıklar böyle hop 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 oturuyor, elinize düşüyor. Ee, çatışmanın olduğu bir konu, bir kişiyle sanki e, A harfindeki bir kişiyle bir konu yaşanacak. Biraz deli dahi dediğimiz bir alanda bu, böyle kafasında bir huni var. Sonra sanki böyle bir anda çekip gidiyor, tamam diyor, hani olmaz olmaz diyen bir kişi bir anda olur diyecek bir şeyinize gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, bunun haricinde çok bol bol konuşma, görüşme yapacağınız bir hafta. Özellikle iş, para, maddi kaynaklar.
Dememiz yeterli olur arkadaşlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Keyifli, sağlıklı, güzel bir hafta geçirin dostlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için de çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.